İstanbul'da bir dairede bugün bir patlama meydana geldi. Bir binanın 27. katında yaşanan patlama nedeniyle çevredekiler ve işte komşular korku dolu anlar yaşadı.
Bayağı bir sarsıldı. Hatta
Evet, ses geldi aslında. İki ses hatta arda arda geldi.
Şiddetli bir patlama oldu önce. Binadan kopan duvar parçaları metrelerce uzağa savruldu, çevredekiler büyük korku yaşadı. İstanbul Esenyurt'ta 38 katlı binanın 27. katında gece yarısı patlama meydana geldi. Çıkan kıvılcım evdeki eşyaları tutuşturdu.
Meydana gelen patlamanın etkisiyle dairedeki camlar çerçeveleriyle birlikte uçtu ve hemen ardından evde yangın çıktı.
Bina sakinleri hemen itfaiyeyi aradı.
Sonra ben pencereye çıktım. Bizim üst katta yangınlar çıkıyor. Aşağıda da itfaiyeler var. Sonra baktık aşağıda pencereler falan, taşlar var aşağıda.
Alev diğer dairelere sıçramadan söndürüldü. Neyse ki yaralanan olmamıştı. Patlamanın etkisi gündüz daha net görülüyordu.
patlayan duvar tarafı çöktü, mutfak tarafı.
İlk belirlemelere göre patlamaya piknik tüpü sebep olmuştu. Kesin sebebi bulmak için inceleme sürüyor.